Survivor'da otuz Nisan'a kadar oynanan tüm oyunların bireysel istatistiklerini sizler için seslendirdik. Hazırsanız başlıyoruz. Volkan yüz yetmiş sekiz oyuna çıktı. yetmiş iki galibiyet, yüz altı mağlubiyet aldı. Galibiyet oranı yüzde kırk virgül dört, eksi otuz dört puanla on altıncı sırada yer alıyor. Sedat yüz otuz altı oyuna çıktı. elli iki galibiyet, seksen dört mağlubiyet aldı. Galibiyet oranı yüzde otuz sekiz virgül iki, eksi otuz iki puanla on beşinci sırada. Yağmur iki yüz yirmi dört oyuna çıktı. yüz iki galibiyet, yüz yirmi iki mağlubiyet aldı. Galibiyet oranı yüzde kırk beş virgül beş, eksi yirmi puanla on dördüncü sırada. Meryem yüz seksen altı oyuna çıktı. seksen altı galibiyet, yüz mağlubiyet aldı. Galibiyet oranı yüzde kırk altı virgül iki, eksi on dört puanla on üçüncü sırada. Sevgi yüz elli beş oyun oynadı. yetmiş beş galibiyet, seksen mağlubiyet aldı. Galibiyet oranı yüzde kırk sekiz virgül dört, eksi beş puanla on ikinci sırada. Aycan yüz otuz bir oyun oynadı. altmış altı galibiyet, altmış beş mağlubiyet aldı. Galibiyet oranı yüzde elli virgül dört, bir puanla on birinci sırada. Yusuf iki yüz oyun oynadı. yüz dokuz galibiyet, doksan bir mağlubiyet aldı. Galibiyet oranı yüzde elli dört virgül beş, on sekiz puanla onuncu sırada. Dilşah iki yüz yirmi oyun oynadı. yüz on dokuz galibiyet, yüz bir mağlubiyet aldı. Galibiyet oranı yüzde elli dört virgül bir, on sekiz puanla dokuzuncu sırada. Poyraz yüz altmış dokuz oyuna çıktı. doksan dokuz galibiyet, yetmiş mağlubiyet aldı. Galibiyet oranı yüzde elli sekiz virgül altı, yirmi dokuz puanla sekizinci sırada. İsmail iki yüz oyun oynadı. yüz on altı galibiyet, seksen dört mağlubiyet aldı. Galibiyet oranı yüzde elli yedi virgül dokuz, yirmi dokuz puanla yedinci sırada. Hikmet toplamda yüz seksen beş oyuna çıktı. Bu oyunların yüz onunu kazandı, yetmiş beşini kaybetti. Galibiyet oranı yüzde elli dokuz virgül beş, otuz beş puanla altıncı sırada yer alıyor. Ayşe yüz otuz sekiz oyuna çıktı. doksan bir galibiyet, kırk yedi mağlubiyet aldı. Galibiyet oranı yüzde altmış beş virgül dokuz, kırk dört puanla beşinci sırada yer alıyor. Batuhan iki yüz on oyuna çıktı. Bunların yüz yirmi yedisini kazandı, seksen üçünü kaybetti. Galibiyet oranı yüzde altmış virgül beş, kırk dört puanla dördüncü sırada. Sema toplamda yüz yetmiş bir oyun oynadı. yüz on galibiyet, altmış bir mağlubiyetle tamamladı. Galibiyet oranı yüzde altmış dört virgül üç, kırk dokuz puanla üçüncü sırada. Adem iki yüz oyun oynadı. yüz yirmi yedi galibiyet, yetmiş üç mağlubiyet aldı. Galibiyet oranı yüzde altmış üç virgül beş, elli dört puanla ikinci sırada bulunuyor. Almeda toplamda iki yüz yedi oyuna çıktı. Bu oyunların yüz kırk ikisini kazanıp altmış beşini kaybetti. Galibiyet oranı yüzde altmış sekiz virgül altı, yetmiş yedi puanla birinci sırada yer alıyor. Güncel performans sıralaması bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki güncellemede yeniden birlikte olacağız.